Çok Güzel Hareketler.
Dayanamıyorum artık, zaman geçmiyor.
Başlıyor efendim.
Neredesin lan sen?
Serum taktılar.
Sen utanmıyor musun oruçlu birinin karşısında serum yemeye? Canımız çekiyor.
Tamam sökeyim o zaman.
Tamam bırak kalsın.
Düğünümüz var şimdi heyecan dorukta. Damla ve Serhan seçecek şahidi burada.
Bizi en iyi tanıyan şahidimiz olsun.
Çok kolay. Ayak numaram.
35, 41,
36, 44.
44. Yengem mangala gideceğiz. Sen böyle uzat yerle.
Bakımlı erkek. Aa.
Ben mesela her sabah uyandığımda ben bir kahve içmeden...
Kahve mi?
Erkek adam dediğin sabah kalkar yüzüne bir su çarpar tamam.
Oha!
Çok Güzel Hareketler 2 yeni bölümüyle Pazar Star'da.